Merhaba yıldız dostlarım, nasılsınız? Evet, merhaba tekrardan kıymetli yol arkadaşım. Bugün e, Aslan Burcu'nun derinliklerine inmeye hazırlanıyoruz. Ama bu sıradan bir burç yorumu değil. Bu ilahi bir farkındalık çağrısı. Gökyüzü Aslan Burcu'na fısıldıyor. Unuttuğun bir şey var. Aslanın gölgesi ve ilahi uyarıları arkadaşlar. Aslan Burcu Zodyak'ın gururlu yıldızıdır. Güneşin çocuğu ama her ışığın bir gölgesi vardır. Ve evren diyor ki, kendini merkez sanma. Güneş bile bir sistemin parçası. İlahi uyarı burada başlıyor. Gururla değil, tevazuyla parılda. Sen lider olabilirsin ama bir kibir rehberliğine perde olabilir. Görülmek arzusu bazen gerçeği duymayı engeller. Evrenin mesajı kalbin tahtı. Aslan kalple temsil edilir. Peki kalbini neyle dolduruyorsun? Onay mı, alkış mı yoksa hakikat mi? Evren şöyle fısıldıyor. Gerçek lider içten hizmet eder. Sahneye değil, hakikate yönelir. Aslanın sınavı budur. Kendini tanış, tanrılaştırmak değil, ilahi ışığı yansıtan ayna olmaktır. Ruhsal denge ve kibir sınavı. Unutma, sahip olduğun ışık sana ait değil, sadece senden yansıyor. Bu yüzden gökyüzü aslana der ki, gururla değil, şükürle yürü. Yoksa evren seni durdurur, seni sessizleştirir, alkışın kesildiği yerde gerçek özbenliğin ortaya çıkar. İlahi rehberlik ne yapmalı? İlahi uyarı bir ceza değil, bir davettir. Aslana düşen kalbini temizlemek, sahicilikle parlamak ve başkalarına ışık olurken kendini unutmamaktır. Duaların samimi olsun, rehberliğini iç sesinde ara. Çünkü evren sesi en çok çıkanla değil, kalbi en duru olanla konuşur. Evet, içsel tahta dönüş. Sevgili Aslan Burcu, evren seni uyarmıyor, uyanman için çağırıyor. Sana verilen güç bir armağan ama aynı zamanda bir sınav. Şimdi içsel tahtına dön, gururu bırak, hizmetin asaletiyle taçlan. Eğer bu ruhsal mesaj senin kalbinde bir yere dokunduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yolculuğunda yalnız değilsin. Gökyüzü her zaman seninle konuşuyor. Evet sevgili aslanlar, tekrar başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.